Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 21 Eylül haftasından bahsetmek istiyorum. Bizi neler bekliyor? Bu Eylül'ün 3. haftasında ve Ekinoks bu hafta gerçekleşecek. Gece gündüz eşitliği biliyorsunuz 23 Eylül itibariyle. Haftanın günlerine teker teker değineceğim. Öncesinde videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız beni de desteklemiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, pazartesi günü 21 Eylül'de haftaya Ay Akrep Burcu'nda başlıyoruz. Son derece biliyorsunuz sezgisel, finansal konular, içe dönük olmak, biraz huzursuz bir enerji. Çünkü Ay Akrep'te çok rahat ettiği bir burçta değil. Daha böyle krizlere yatkın bir enerji, ekonomi konuları, kredi, faiz, bu tarz konular daha çok gündemde yer alabilir. Böyle adeta bir dedektif edasıyla o da olayları araştırmak, çözmek, hani bulmaya çalışmak isteyeceğiz. Öte yandan ruhsal konulara yönelebiliriz. Biliyorsunuz Ay Akrep Burcu'ndayken toksinlerden arınmak adına hem ruhen hem bedenen çok güzel detokslar yapılabilir. Değerlendirmekte fayda var diyorum. Öte yandan öğleden sonra Ay ile Güneş'in çok güzel bir açısı olacak. Üçgen açı dediğimiz. Burada da kendimizi çok daha rahat ifade edebiliriz. Duygularımızla, düşüncelerimizi daha paralel ilerleyebiliriz. Ve karşı taraf bizi daha rahat anlar. O yüzden zorlu işler varsa öğleden sonraya bırakmakta biraz da fayda var diyebilirim. Destek almak adına. Salı gününe geldiğimizde güne Ay Yay burcunda uyanıyoruz. Enerjik, hareketli, böyle iyimser, hani her şeyi yaparım ederim, böyle güçlü bir enerjiye demektir Yay burcu. Biraz daha çocuksudur, güzeldir. Güneş de Başak Burcu'nun son derecelerinde artık ve burada bir sabit yıldız etkileşimi olacak. Bu da işte yolculuklar, eğitim, araştırma, geniş bilgi, dindarlık ve eğitmenlikle alakalı konular daha çok salı günü gündeme gelebilir anlamına geliyor. Deniz ve donanmayla alakalı konular da daha çok gündemde konuşulabilir. Öte yandan ayın Kiron'la dost bir açısı var salı günü. Bu da işte kendi yaralarımızla yüzleşmek, kendimizi şifalandırmak, neyin ne olduğunu bilmek ve hani kendimize acımak yerine kendimizi artık kabullenip iyileştirmek anlamında destekleyicidir, duygusal olarak değerlendirebilirsiniz. Salı gününün en dikkat çeken açısı ne diye soracak olursanız Venüs Vesta sabit yıldızında Aslan Burcu'nda kavuşum yapıyor olacak. Salı ve çarşamba çok etkin. Bu ne demek? Özellikle altın gibi değerli madenlerde yükseliş anlamına geliyor. Hani piyasalarda hareketlenmeler olabilir. Bunu söyleyeyim. Yani ona göre yatırımlarınıza bir bakmanızda, altına bir takip etmenizde fayda var diyorum. Öte yandan Salı günü Güneş 16.31 itibariyle Terazi burcuna giriş yapıyor ve şimdiden tüm terazi burçlarının doğum günü kutlu olsun. Yeni yaşınızda her şey gönlünüzce olsun diyorum. Güneş teraziye girdiği zaman biz daha böyle hak, hukuk, adalet, yargı, yasa, ilişkiler, evlilik, danışmanlıklar, ikili ilişkiler, empati kurmak, bunları daha çok gündemde görürüz. Bunları daha çok konuşuruz. Adalet arayışımız, mahkemeler, daha çok bunlar gündeme gelir. Bunları daha çok mercek altına almak isteriz. Terazinin bir gölge yanı var. O da maalesef kararsızlık ve denge biliyorsunuz. Dengeyi kaybettiği zaman biraz toparlaması zor olabiliyor.
Bu nedenle hani birazcık daha kararsızlıklardan uzak durmakta fayda var. Çünkü Merkür de Terazi burcunda olduğu için birden fazla seçenek ve karar arasında kalabiliriz. Hani buna birazcık dikkat edelim. Denge çok önemli diyorum. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman Ay Yay burcunda ilerlerken Merkür'le yapacağı dost açılar sayesinde kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Duyguları karşı tarafa çok daha rahat aktarabiliriz. Sabah saatlerinde Ayın Venüs'te olan dost açısı var bir de. Hani bu da ilişkiler ve para piyasaları adına biraz hareketliliği ifade ediyor. Hareketli zamanlar demektir. Öte yandan Merkür'le Retro Mars karşı artık karşıtlığı başlıyor çarşamba gününden itibaren. Bu da ne demek? Fikirler, yapılacak olan aksiyonlar, biraz laf dalaşları, hani karşı cinsle özellikle müzakereler yaparken biraz daha gerginliklere, baş ağrılarına neden olabilir demek istiyor. Bu nedenle hani tartışıp karşı tarafa sarmaktansa bol bol yürüyüş, spor gibi biraz da böyle hareketli aktivitelerle deşarj olmakta fayda var diyorum. Çarşamba günü kimseye sarmayalım. Özellikle de Perşembe bu daha etkin olacak ama bazen yaklaşan açılar etkisini daha fazla gösterebiliyor. Çarşambaya da dikkat edelim diyorum. Ay zaten 20.31'den itibaren boşluğa giriyor olacak. Biliyorsunuz ay boşluktayken artık yeni işlere başlamıyoruz, yeni projeler almıyoruz ya da yeni kararlar vermiyoruz. Çünkü işler yarım kalabiliyor. O nedenle 20.31'den itibaren hani biraz daha dinlenmekte, kitap okumakta ya da böyle kendimizi şımartmakta fayda var diyebilirim. Perşembe günde geldiğimiz zaman Perşembe gününde Ay Oğlak Burcu'nda uyanıyoruz. Bu da işte daha ciddi, disiplinli, konsantrasyon isteyen işleri ele almak, bunları değerlendirmek, hani sorumluluk bilincinin daha yüksek olduğu bir perşembe gününden bahsedebiliriz. Ayla Güneş'in bir karesi olacak. Hani buna dikkat etmek lazım. Şimdi Güneş terazi, Ay Oğlak kare yapıyor haliyle. Burada otorite figürleriyle anlaşmakta biraz zorluk yaşayabiliriz. Duygularımız başka, mantığımız başka söyleyebilir. Perşembe günü böyle bir otoritesel sıkıntılar olabilir. O yüzden konuşurken daha sakin, daha uzlaşmacı olmakta fayda var. Sanki burada duygulardan ziyade hani gideyim, işimi yapayım, bitireyim, kimseye sataşmayayım, bulaşmayayım demekte daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. Fevri hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bahsettiğim gibi Merkürle Mars Perşembe günü tam karşıtlık yapıyorlar. Burada hani gerçekten kendimizi ifade etmek, anlaşılmaya çalışmak çok zor olabilir. Normalden daha fazla zor olabilir. Bir de Mars retro olduğu için hem eril figürlere dikkat etmek gerekiyor hem de geçmişten gelen konular bizim canımızı sıkmaya başlıyor. Ay yine mi aynı şeyi konuşacağız, yine mi aynı konu diyerekten böyle hey heylenebiliriz Perşembe günü. Yani buna dikkat edelim. Ben işte derim ki öfkeli olmaktansa Ay Oğlak Burcu'nda nasıldır? Yani bir oğlak gibi serin kanlı olalım, işlere yoğunlaşalım, işleri bitirelim. Hani insanlara karşı biraz daha mesafeli ve serin kanlı davranalım diye size tavsiye verebilirim.
Cuma gününe geliyoruz. Cuma günü Ay Oğlak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Jüpiter'le bir kavuşum yapıyor. Biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda daha ziyade toprak, piyasalar, CEO'lar, liderler, hani bunları daha materyal, elle tutulan konuları, somut şeyleri ifade ettiği için Ay-Jüpiter kavuşumu ekonomi ve finansal konulara biraz daha ön plana çıkarabiliyor. Tarım, toprak konularını konuşturabiliyor bize. Burada hani bu konularla alakalı abartılı durumlar, spekülasyonlar da meydana gelebilir. Jüpiter bulunduğu yeri büyüttüğü için burada hani biraz büyüteç etkisi yapacak. Öte yandan hani ruhani konularla da ilgilenmek istiyorsak, Jüpiter'in getirdiği böyle inanç konuları vesaire, Oğlak'la alakalı konularla da ilgileneceksek Cuma günü bunu değerlendirebiliriz. Ciddi ve sağlam kararlar almak istiyorsak uçlarda gezinmemekte fayda var. Yani Ay-Jüpiter kavuşumları ya çok mutluluk yapabiliyor bazen, duyguları uçlarda yaşatabiliyor ya da bir şeye üzüldüysek çok diplerde yaşamamıza sebep olabiliyor. Cuma günü duyguları biraz dengelemeye çalışalım derim. Çünkü Ay şimdi Oğlak Burcu'nda ilerlerken Plüto'ya, Satürn'e kavuşuma gidecek. Haliyle bunlar da Mars'la zaten kare açıda oldukları için burada işte spekülasyonlar, manipülasyonlar, hani burada böyle daha böyle kışkırtılmaya yatkın, kavgacı krizlere yatkın bir hava oluşacağı için ağzımızdan çıkanlara çok dikkat etmek gerekiyor. Beklemediğiniz kavgalar, sürtüşmeler ortaya çıkabilir. O nedenle hiddetlenebilir yani bu Mars'ın karesinden dolayı. Sakarlıklara da dikkat etmek gerekiyor. Yani sinirlenip bir taraflara çarpmamaya özen gösterelim ve özellikle de manipülasyonlardan uzak duralım arkadaşlar. Cumartesi gününe geldiğimizde artık Ay Oğlak Burcu'nun son derecelerinde Merkür'le kare yapıyor. Burada da işte baş ağrılarıyla biraz uyanabiliriz. Sabah saatlerinde bu olabilir, gergin olabiliriz. Ama zaten ben cumartesi geç kalkıyorum, önemli değil diyorsanız sabah çünkü 9.08 itibariyle Ay Kova Burcu'na geçiş yapmış olacak. Boşluktan çıkacak. Biliyorsunuz artık Ay Kova'da özgürlüğümüze düşkün, marjinal, sıra dışı, böyle hani farklı şeyler yapmak isteyeceğiz. Sıradanlığı sevmeyeceğiz. Ay Kova'dayken bunu hissettirir. Burada da Güneş'le dost bir açısı olacak zaten. Hani havaya hava. Demek ki sanatsal konular, yaratıcılık isteyen işler, iletişim odaklı bir hafta sonu. Cumartesi özellikle. Hani işte arkadaşlarla görüşmek, sosyalleşmek adına cumartesi oldukça destekleyici gözüküyor. Bu şekilde kendi planlarımızı yapabiliriz, dışarıya çıkabiliriz, kitap okuyabiliriz ya da bu marjinal konuşmaların olabileceği topluluklar arasına girip kendimizi daha böyle farklı ifade etmek isteyebiliriz açıkçası. Öte yandan ciddi kararlar ve önemli adımlar adına çok fazla özellikle cumartesi günü, yani ben şu kararı alacağım, ben artık böyle uygulayacağım dememek gerekiyor. Niye? Çünkü Merkür burç değiştirmeye hazırlanıyor 29 derecelerde, analitik dereceler dediğimiz kısımda. Demek ki cumartesi günü Dürtüsel hareket etmemekte, ani kararlar almamakta fayda var diyorum. Pazara saklayabilirsiniz. Pazar çünkü öğleden sonra artık Merkür Akrep Burcu'na geçiyor olacak. Pazar günü zaten uyandığımızda Ay Kova Burcu'nda yolculuğuna devam ederken gece meydana gelen Uranüs'te olan bir kare açısı maalesef yaşanacak. Burada da tabii doğa ve tabiat olaylarındaki ani durumlar, ani haberler, can sıkıcı durumlar, yer sarsıntıları gibi durumlar da meydana gelebilir ama hafif ölçekte. Çünkü Uranüs'te boğada bu tarz toprakla alakalı konularda ve doğa olaylarında bazı ani hareketler meydana gelebilir. Hatta sabahleyin uyandığımızda şaşırtıcı ve sürpriz haberlerle karşılaşabiliriz. Kimimiz zaten bu haberleri geceden de alabilir. Çünkü gece yarısı, geceliğin gerçekleşecek bu kare açı. Bu da bizi fikirsel olarak huzursuz ve gergin, şüpheci hissettirebilir. Çünkü Merkür artık Akrep Burcu'na geçiyor. Merkür Akrep'te rahat ettiği bir yerde değil. Hep böyle Sherlock Holmes gibi kafada kurar. Öyle mi böyle mi? Hani biraz daha böyle araştırmacı, dedektif edasıyla neyi nasıl yapmalı, ne nerede ipucu toplamalı ya da bir araştırma yapacaksak derinine kadar inmeli. Krizlere yatkınlık, yani beynimiz biraz daha krizlere yatkın bir şekilde çalışmaya başlayabilir. Akrep de finansal konuları, kredileri, borçları, ödemeleri de ifade ettiği için demek ki hani birazcık aklımız takıntılı ya da manipülatifliğe daha yakın olabilir. Merkür'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte pazar gününden itibaren. Öte yandan Merkür Retrosu zaten Akrep'te de başlayacağı için Akrep'te önce ileri gidecek, sonra geri gelecek, terazide bitirecek retrosunu. O yüzden bu sıralar aldığımız kararlara dikkat edelim. Çünkü Merkür Akrep'te retro yapacağı zaman eğer yanlış aldıysak yeniden karşımıza getirecektir. Zaten gölgeli günlerinde falan da bahsederim bir sonraki videoda. Hani orada çok dikkat etmek gerekiyor. Yeni kararlar almamak, sıfırdan bir şeyleri başlatmamak gerektiği için hani uzun uzun çalışıp analizler yaparak emin olarak kararlar almakta fayda var diyorum. Merkür Akrep'in hiç mi iyi yanı yok? Tabii ki var. Terapi almak, şifa çalışmalarına bulunmak, su grubu olduğu için enerjiler hani böyle daha rahat akar. Ruhsal uyanışlar adına çalışmalar, meditatif çalışmalar yapmak, takıntılardan uzak, yeter ki biz takıntılardan böyle uzak duralım. Çünkü kafada büyütme ihtimali oluşabilir. O yüzden hani psikiyatrik tedaviler, ruhsal çalışmalar ya da daha çok bu tarz psikanalizle alakalı konuları konuşmak adına yardımcı olacaktır. Eğer bir finansçıysanız ya da yatırımcı bir kafanız varsa Merkür Akrep'teyken daha araştırmacı ve parasal konularla alakalı daha iyi analizler yapabilirsiniz. Daha titiz çalışabilirsiniz gibi tüyolarda bulunabilirim.
Evet, 21 Eylül haftasını dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ekinoks biliyorsunuz 23 Eylül'de gece gündüz eşitliği oluyor. Astrolojik haritaya göre aslında 22 Eylül'de 16.31'de Terazi burcunun 0 derecesine gelmesiyle ekinoks yaşanıyor olacak Salı gününden itibaren. Bununla ilgili bir video çektim. Türkiye'yi son çeyrekte neler bekliyor, nasıl gelişmeler var, hepimizi neler sarsacak ya da etkileyecek. Çünkü ekinokslar anın haritası 3 aylık döngüleri, dönemleri anlatır. 21 Aralık'a kadar neler gerçekleşecek Türkiye bazında, ülke bazında. Bununla alakalı detaylı bir video dün çektim. Onun linkini de altına koyacağım. Oradan da takip edebilirsiniz bilgiler için. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.